Başkan bir gün alalım maçı ya. Merhaba, merhaba başkan. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Güzel şeyler var. Neler var? Tabii tabii. Ben tam olarak ödeyeyim de. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz. Bereketli olsun. Paramız ömür gelsin.
Ona mesela
Evimizde ilk galibiyetimizi almayı istiyorduk ve Tofaş maçı da kesinlikle hedef maçlarımızdan biriydi. Tofaş sezon sonunda da sıralama açısından rakibimiz olabileceğini düşündüğümüz bir takım. Onları yendiğimiz için çok mutluyuz. Zorlu bir deplasman süreci içerisindeydik. 11 gün Mersin'den uzakta kaldık takım olarak. Çokça yolculuk yaptık, çok yıprandık. Bugün evet bunların ne yazık ki sahaya yansımasını da gördük. Bizim takıma yakışmayan, yapmamamız gereken hataları yaptık. Ama oyuncularımı yine de tüm mücadelelerinden ötürü tebrik ediyorum. Önümüzde pazar günü oynayacağımız bir Petkim maçı var. O zamana kadar hem dinlenip hem de iyi antrenman yapma şansımız olacak. Daha yolun başındayız. Umarım iyi yerlere varacağız.